Bu hikaye Emirdağ'da yaşanmıştır. Al Fadime Emirdağ'ın Sarılı köyündedir. Cevizli köyünden Efe Kadir namıyla Kadir ikinci delikanlı ile Al Fadime birbirini severler. Efe Kadir Al Fadime'yi ailesinden ister. ister. Fakat köyün en güzel kızı al yanaklı selvi boylu Fadime'yi Efe Kadir'e vermezler. Efe Kadir Fadime'yi kaçırmaya karar verir ve anlaşıp kaçarlar. Ancak Fadime'nin dayıları sözde namuslarını kurtaracaklarını düşünürler. Yakalanırlar ve Fadime'nin yaşı küçük olduğundan ailesine teslim edilir. Efe Kadir de dokuz ay hapiste yatar ve orada Fadime'ye yazdığı türküleri çığırmıştır.
Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olam suna gelin, gel testini bizden doldur. Kurban olam nallı gelin, gel testini bizden doldur.
Eski zamanlarda Malkara'da on beş yaşlarında Zeynep isimli güzel bir kız vardır. Bir gün köyde ağanın bir düğünü olur. Düğünlerde eğlenceler ve at yarışları yapılır. At yarışlarına uzaklardan gelen Ali isimli güzel bir genç de katılır. Ali gönlünü düğünde gördüğü Zeynep'e kaptırır. Köyüne dönünce babası Zeynep'i istetir. Ali'nin köyü uzak olduğundan Zeynep'in ailesi pek gönüllü olmaz ama gönüllü gönülsüz verilir. Düğün yapılır, Zeynep'in Zeynep Ali'nin köyüne gelin gider. Ancak ailesinden ayrı olmaya alışık olmayan Zeynep tam yedi yıl ailesini göremez. İçindeki hasret büyüdükçe türküler yapmaya başlar, düğünlerde söyler. Zeynep'in kocası Ali de bunu umursamaz. Aldırış etmez. Yeri geldikçe Zeynep'i döver, onu hor görür. Zeynep üstünsüzden hastalanır, yataklara düşer. Çevresindekiler en sonunda dayanamayıp Zeynep'in anasını babasını çağırırlar. Anası babası geldiğinde Zeynep onlara bir türküyü mırıldanır ve bir daha da iyileşemez. Bu duruma çok üzülen çevresindeki halk bu türküyü dilden dile günümüze kadar aktarmıştır.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.